Şimdi AliExpress tarafında bir yapılacaklar listemiz var bizim. Ben yeni bir satıcıyım. Sipariş alma süreci öncesi neler yapmam gerekiyor? İlk olarak mağazanızı açmanız gerekiyor AliExpress üzerinden. Zaten burada nasıl yapılır kısmında linkleri var. Hepsinin eğitim dokümanı var. Bu sunumu dediğim gibi paylaşacağız. Buradan inceleyebilirsiniz. E, mağazayı açtık. Ondan sonra bir lojistik firmasıyla anlaşmam gerekiyor. Sözleşmemi orayla tamamlamam gerekiyor ki içeriye bunun entegrasyonunu yapabileyim. Üçüncü durumda bu platform kurallarına uygun uygun ürünleri seçmem gerekiyor. İşte yasaklı ürünler, cezalı ürünler, bunları seçmemem lazım. Platformda ne satabilirim? Uygun ürünlerimle bir araştırma yapıp ondan sonra onunla ilgili de zaten yine doküman var burada sunumu. Ardından kargo şablonunu oluşturuyorsunuz. Ürünleri seçtikten sonra işte kendi markalarınızı tanımlıyorsunuz. Markamı da tanımladım. Ardından ürünleri bir fiyatlandırma yapıyorum. Fiyatlarını çalışıyorum. Her şeyim hazır olduktan sonra ürün yüklemeyi yapıyorum. Bunu dilerseniz panel üzerinden, diğer, dilerseniz de Sevtap Hanım'ın açıkladığı, gösterdiği şekilde ne satılır nokta com üzerinden yapabilirsiniz. Siparişi aldınız. Sonrasında ne yapacaksınız? Yani burada önemli bir konulardan biri bana göre Alipay hesabını bu T R dolar hesabına bağlama konusu var. Bunun da zaten gerekli dokümanları var. İşte siparişi aldım. Daha sonrasında ne yapacağım dediğiniz konuda bu dokümandaki adımları mutlaka uygulamanız lazım. Mağaza adınızı değiştirmeniz gerekiyor ilk etapta, hani otomatik bir isim gibi bir kod gelebilir. Onu düzeltmeniz lazım. Onun da ilgili linki var burada. Ürün grupları oluşturmanız gerekiyor. Mağaza içerisinde, store içerisinde. İşte ayakkabı için örnek vereyim. Ayakkabı, terlik, babet, kadın, erkek, çocuk gibi ayrımlar yapabiliyorsunuz. Sonrasında bir mağaza dekorasyonu var. Mağaza dekorasyonu da önemli. Yani dışarıdan gelen bir alıcı sizin üründen görüp olabilir ama mağazanın içine girdiğinde de orada detay görmesi gerekiyor. Belli bir standart var. Zaten hani iyi satıcıların mağazalarına girip incelerseniz oradaki standartı görürsünüz. Mutlaka bu konuyu da yapmanız lazım. Ürün indirimleri, kuponlar ve özel teklifler tanımlama konusu da çok ciddi bir konu. Yani bununla ilgili de doküman var. Yeni bir satıcıysanız mutlaka ürünlerde indirim, kupon ve özel teklif olmasını dikkat edin. Fiyatlamayı yaparken buna göre yapın. Ardından mağazaya trafik çekmeniz lazım. Bununla ilgili neler yapabileceğiniz yine buradaki sunumda var. E, affiliate pazarlama katılım dedik. Onu detaylı anlattığımız affiliate marketing kısmına mutlaka kaydolmanız lazım. Siparişlerinizi arttırmanız, hızlı büyümeniz için bunlar size gerçekten çok yardımcı oluyor. Freebie'ye katılım konusu var. Yine aynı şekilde siparişi aldığınız sonrasında ne yapacağınız, nasıl büyüteceğiniz konusunda. Yani bu adımları uygularsanız AliExpress'te başarı çok zor değil. Yani bu adımları hani hiç uygulamazsanız, tek tek bekleye bekleye, göre göre giderseniz yani bu kadar hızlı büyüyemezsiniz. Hızlı büyümeniz için satış yapmanız gerekiyor. Satışlara yorum gelmesi lazım.
Ardından o yorum gelen ürünlerle beraber büyüyebiliyorsunuz. Ama hani hiç satış yapmamış, işte iki ürün girmiş şekilde beklerseniz zaten burada büyüme imkanınız yok. Bu anlattıklarımızın hepsini zaten biz de denedik. Bir yıldır deneyimliyoruz. Yani bu bize faydası olan adımlar. Mutlaka herkesin de bu adımları yapmasını biz öneriyoruz. Tüm eğitim sunumlarına da bu paylaşacağımız sunumun içerisinde var. Ulaşabiliyorsunuz. Yani bu link üzerinden. Hepsini incelemenizi adım adım hani neyi nasıl yapacağım konusunda tıkandığınızda AliExpress satıcı destek hattı var, sunumlar var, webinarlar var. Bunlara tek tek hani inceleyip detaylarına bakabilirsiniz. DingTalk uygulamasında zaten mutlaka herkes indirip grupları aktif şekilde kullanabilirsiniz. Hani oradan bana da ulaşabilirsiniz, diğer eğitmen arkadaşlara da ulaşabilirsiniz. Bütün sorularınıza biz yardımcı oluyoruz. Mutlaka cevap veriyoruz. Onun dışında benim anlatacaklarım da bu kadardı.